Havalar soğudu. Kar, buzlanma, tipi ve fırtına ölümlü ve maddi hasarlı kazalara neden oldu. Otomobiller, tırlar, kamyonlar yollarda kaldı. Bu durum güvenli sürüşün ve kış lastiğinin önemini bir kez daha gözler önüne serdi.
Yurdun dört bir yanında sıcaklık azalıyor, kış etkisini göstermeye başlıyor. Gizli buzlanma, yağış, yolların kayganlaşması gibi risk faktörleri tüm araçları etkiliyor. Uzmanlar can güvenliği için kış lastiğinin önemini vurguluyor.
1 Aralık'taki ticari araçlar için kış lastiği kullanma zorunluluğu başlasa da özel araçlar için bu kural geçerli değil. Trafikte ticari araçlar kadar özel araçların da risk taşıdığını belirten Uluslararası Güvenli Sürüş Teknikleri Derneği Başkanı Cengiz Güler bu konuda çağrıda bulundu.
Ticari araçlarda kar lastiği zorunluluğu var. Diğer araçlarda da hususilerde de zorunluluğun getirilmesini istiyoruz.
Kış aylarında güvenli yolculuk için önemli koşullardan biri de mevsimine uygun lastik seçimi.
Yazlık lastik ölçüleri neyse kış lastiği aynı ölçüde olmak zorunda. A grubu en iyi lastik, en iyi özellikleri gösteriyor. G grubu da en düşük özellikleri gösteriyor.
Peki sadece kış lastiği kullanmak güvenli seyahat için yeterli oluyor mu? Bu sorunun cevabını da yol güvenliği uzmanı Yavuz Kola verdi.
Karlı buzlu zeminlerde fren bizim aracımızı durdurmaya yaramayacaktır.
Kola, takip mesafesinin artırılması gerektiğine de vurgu yaptı.
Hızımızı düşüreceğiz. Sert hareketten kaçınacağız. Takip mesafemizi